Sahası içinde yerde yatan takımda son beş dakika içerisinde kale sahası içinde ikili mücadelelerde üstün yaptı arkadaşlarını.
Herkese merhabalar. Daha önce çektiğim bir videoda e, Toyota Corolla hibritlerde bulunan on nokta beş inçlik multimedya ekranın kapatılamadığından bahsetmiştim.
Ceza sahası Karagümrük'te kalabalık, top kısa gönderden kullanılıyor. Köşe vuruşu.
E, araç çalışırken multimedya ekranı çalışıyor.
Yerden bir ortaya pas geldi Borini.
Aracı kap- kapattığınızda multimedya ekranı sönüyor.
Ortaya çevrilen top ceza sahasının ön tarafı.
Eğer uzun süre açma kapama düğmesine basarsanız
Gerelere kadar geldi. Onun müdahalesi var. Top dışarıya gidiyor.
ekran kapanıyor. Ancak bir süre sonra tekrar açılıyor, iki üç saniye sonra. Ortadaki düğmeye basmak sadece sesi kapatıyor. Ancak, e, multimedya ekranını kapatmanın, e, çok kolay ve çok esnek bir yöntemi var.
Bomboş olmaz. Güzel ifade edecek bir taraftar birliği var Karagümrük adına tribünlerde. Onu belirtelim sevgili dinleyiciler.
E, şöyle yapıyorsunuz.
Bir köşe vuruşundan diye baktım ama hayır, son müdahale Fatih
Bu arada dokunmatik hassasiyeti mükemmel. E, daha önceki yıllarda bu ekranın dokunmatik hassasiyeti ile ilgili olumsuz eleştiriler vardı.
kale vuruşuyla oyuna başlayacak Toyota Antalyaspor takımı Toyota Corolla mücadelede.
Fakat ben hiçbirini yaşamıyorum, doğruyu söylemek gerekirse.
Haftanın sonuncusu kadrosu mücadelesi çok da eklenmiş olmaz.
Örneğin, e, böyle bir görüntü olsun veya radyo görüntüsü, hiç fark etmez.
Çünkü gerçekten Fatih karşılaşmaları son haftalara baktığımızda genelde gollü karşılaşmalar oluyor.
Bu şart, bu durumdayken alttaki ayarlar, e, düğmesine basıyorsunuz, ikonuna basıyorsunuz. Menüden ekranı seçiyorsunuz ve sağ üstte bulunan, e, düğmeye diyeyim, aslında düğme değil ama sembole tıkladığınızda ekran kapanıyor.
En son Galatasaray'la üç üç berabere kaldı. Öncesinde Ümraniyespor'la bir ve Hatayspor'un karşısında böyle şöyle baktığımızda e, otomatikman bir puan e, var.
Arka planda, e, radyo çalışmaya devam ediyor. E, radyoyu kapatmak isterseniz bu düğmeye basıyorsunuz.
Onu belirtelim.
Yani görüntüyü, ekranın yanmasını ayrı kapatıyorsunuz, sesi ayrı kapatıyorsunuz. Eğer ekranı tekrar açmak isterseniz tek yapmanız gereken ekrana dokunmak.
Karagümrük'e oranda daha az gol atan bir takım. En son Sivasspor'a iki bir mağlup olmuşlardı ama onlar da öncesinde deplasmanda İstanbulspor'la üç üç beraber e,
Yani kapatıyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu kadar basit. Ee, çok memnunum.
kendi sahalarında da en son Alanyaspor'u üç bir yenmeyi başarmışlardı.
Ee, eğer araçta araç çalışırken veya aksesuar modundayken ekranın yanmasını istemiyorsanız ekranı rahatlıkla kapatabilirsiniz.
Sağ taraftan gelişen Karagümrük tehlikesi. Ortaya çevirecek ceza sahası.
Sadece müziği dinlersiniz.
Koyduğu atak devam edecek.
İsterseniz müziği de kapatabilirsiniz.
Ortaya açı kaybetti.
İhtiyacınıza göre koşulları kendiniz belirleyebilirsiniz.
Ortaya kale sahası son indi.
İyi günler dilerim.
Ortaya çevirmeye çalışıyor ama